Vakit namazlarında Fatihadan sonra mealini okuyorum. Çok huşu duyuyorum. Allah katında bir sakıncası var mı?
Bence şöyle yapmak daha doğru olur. Fatiha'yı okurken, Fatiha'nın sonunda değil de her bir ayetin sonunda bunu yapması gerekir. Nasıl? Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedi. Evet. Şöyle bir kısa bir zamanı, süreyi de onu tefekküre ayırması gerekir. Hamd, övme ve övülme alemlerin Rabbi olan Allah içindir dedik. Yani bunu dilimizde söylesek herhangi bir sorun olur mu? Asla sorun olmaz. Sonunda söyleyeceğimize her bir ayetin sonunda evet söylemek. Ya da söylemeden düşünüp tefekkür etmek evet daha yerinde olur. O ayeti tefekkür etsek. Ben Rabbime hamd ediyor muyum? Rabbimi övüyor muyum? Rabbimin bana yaptığı her muameleyi övgüye layık görüyor muyum? Rabbim mutlaka benim için evet hayrı yaratır. Kazanayım diye bana böyle bir muamelende evet bulundu diyor muyum? Bunun için işini övüyor muyum? Bana muamelesini övüyor muyum? Özellikle bütün varlığa, mahlukata, kainata, insanlara evet yaptığı muameleyi evet övüyor muyum? Güzel yapıyor deyip hikmetle bakıp anlamaya çalışıyor muyum? Er-Rahmanir-Rahim. Evet. O Rahman ve Rahim'dir. Rabbimin rahmetinden, Rahman ve Rahimliğinden emin miyim? Evet, önce kendine bakacak. Rabbimin bana yaptığı her muameleyi, evet, onun rahmetinin eseri sonucu olduğunu kabul ediyor muyum? Beni sevdiği için bana merhamet ettiğini kabul ediyor muyum? Buna iman etmiş miyim? Deyip tefekkür etmek gerekir. Her bir ayeti böyle. Evet, tefekkür etmek evet, daha doğru olur. Ya da daha önce böyle bir tefekkürü yapmış olsa, okurken öyle fazla zamana da gerek kalmaz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde bu sefer bütün gönlüyle Rabbine dönüp Rabbine hamd eder. Hiçbir şey dışarıda kalmaz. Er-Rahmanir-Rahim dediğinde evet, Allah'ın rahmetine gark olduğunu bilir, bunu tadar. Malik Yevmiddin dediğinde bütün mülkün kendisinin de Allah'ın mülkü olduğuna evet iman etmiştir. Bunu tadar. Bütünüyle kendini Allah'a ait hisseder ve tadar bunu. Olması gereken böyledir. Ama elbette ki basamak basamak olması gerekir. Bu basamakları nasıl daha rahat geçebiliyorsa öyle yapmak gerekir. Evet, herhangi bir sorun olmaz yalnız. Kardeşimizin sorduğu soru o halde olabilir. Evet.
Efendim başka söylemek istediğiniz bir şeyler varsa efendim.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, muhabbeti, hayri bütün kardeşlerimizin üzerine olsun. Bütün müminlerin, Müslümanların üzerine olsun. Dünya hayatını yaşarken Allah'ın muradının üzerinde gerçekleştiği o kullardan eylesin bizi inşallah. Allah insan olarak bizi bir ve beraber eylesin. Bizi kardeş eylesin inşallah.
Amin.
Şeytana taviz verenlerden eylemesin. Şeytana abd olanlardan eylemesin.
Amin.
İnsanı düşman olarak görenlerden eylemesin. İnsanı insan kardeşi olarak görenlerden eylesin.
Amin.
Şeytanın tuzağına düşmüş olsa bile ona yardım için çaba gayret sarf edenlerden eylesin.
Amin.
Allah bizi birbirimizi cennete davet eden, rahmete davet eden kullarından eylesin inşallah. Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.